İsim soy isim söyleyerek kendiniz ilgili şey yirmi bir Ağustos'ta ilgili.
Doğa veteriner Mustafa Sevilmiş. Ee, yirmi bir Ağustos'ta e, veteriner hekimlerimiz kliniklerini kapatacaklar. Veteriner hekime şiddet, tek sağlık, tek dünya, tek tıp, tek çevre e, yaklaşımı adı altında e, veterinerlere şiddet, sağlık personellerine şiddet ve veteriner hekimleri sağlık personeli olarak görmediklerinden dolayı. Çünkü ya sonuçta biz de bir canla uğraşıyoruz. Hekim statüsünde reçete yazma şeyimiz var, yetkimiz var. Fakat e, şiddeti biz de görüyoruz vatandaşlardan, şeyden. Tek sağlık, e, tek çevre anlayışıyla genelde düstur edindiğimiz e, bu sağlık şeyinde e, gerekli ilginin, gerekli duyarlılığın, gerekli şiddetle alakalı önlemlerin alınmadığını düşünüyoruz. Bundan dolayı yirmi bir Ağustos'ta e, tüm kliniklerimiz kapalı. Acil vakalar hariç tüm veteriner klinikleri kapalı tüm Türkiye'de. Tüm Türkiye'de.
Teşekkür ederiz.